D J İstanbul.
Samsunlu oğlum. Yönetici eşimiz dostumuz var. Şu Breeze'in konusunu kapattıralım ya.
Breeze kap... Ne kanka?
G T A Türk'teki konusunu kapattıralım şunu.
Bunlar dün kilit attı ya. Dün kilit attılar işte. Beşe geldi.
Breeze'i üçten çökerttim. G T A'yı da artık Alp çökertir.
Ben yazıyorum işte.
Ne G T A Türk? Oğlum G T A Türk'e bak. Zorba. Son
Beyler bu arada TeamSpeak falan mevcut ha.
Şairin o bölüme bak, şu alta yazdıklarım hepsi zaten benim adamlarım bak. Şu, bak
O, Ogi admin mi ya Ogi?
Zorba. Şairin son nefes. G T A Türk tamamen bizde yani gençler. O
Ogi sen yönetici misin kanka?
Ogi tester ya.
Hı hı.
Bak direkt sayıyorum sana, hepsi tanıdık isimler. Pendragon, Furkan. Ee, Hepsi senin adamın işte.
Benim adam zaten amına.
Ben diyorum ya sana hiçbir sık- şekilde sıkıntı yok yani. Funny Day var bu M B K.
M B K ya, o da bizim adam.
E Franco, Hakan. Bu bas Ben baskıda şey diye çağırdım, bu Berkay iş yapsın diye, köpek gibi iş yapıyor biliyorsun zaten.
Hakan zaten bizim çocuk. Berkay hangi Berkay lan?
Lan var ya bu Hakan, ben Hakan'ım diyen sonradan Berkay olan. Baskat. Şey Freddy T M var ya, bu Anıl'ı kullandı.
Lan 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 bu şey mi? Bu şey Berkay mı? Ben kanser oldum.
Aynen aynen.
Bana yardım edin.
Bir saniye lan, şu yönetici olmak istiyordu herkese. Mert o mu?
Evet.
Ayda.
Hadi oğlum onu çıkartın lan.
Gibi iş yapıyor tamam mı? Mesela bak o var. Hipster var. Doğuş o artık o yani o.
Tamam, tamam onlar Umut'un salağı onlar ya, rahat ol.
Şey ya, belalısı.
Bak bu Ezgi'nin kardeşi bana güveniyor ya. Bu Şükrü Başoğlu var. Tanıyan var mı aranızda? Umut sen belki.
Kim o ya, ben tanımıyorum.
Şükrü Başoğlu bu yok bilmem ne çakıcı falan var. İşte bunlar krizi, ha, onların şeyiymiş yani. Uzaktan akrabası, yancısı.
On, onlar mı kaldı sanki ya?
Her neyse Anıl'la hani onlarla takılıyor böyle. Anıl'ı sen görme ya, bak şu son zamanlarda böyle Tahir'in fotoğrafını koyar amına koyayım, böyle basın açıklaması yapar. Sen forumdan bir yazılar yazar, ah, sen bir birizi görecektin. Bak ben orada yönetimdeydim, neler oldu neler amına.
Beni de tesir aldı orospu çocuğu.
Oğlum o Şükrü Başoğlu dediğin insan ya böyle mafya tribi topun biri amına koyayım böyle ve değişik insanlar anladın mı?
Beni, beni, beni şş, nerede, internet üzerinden mi yapıyor?
Kanka internet üzerinden aynen hem internet.
Tamam, beni onunla, beni onunla tanıştırsana.
Şükrü'yle mi?
Ha ben, ben sadece bu kadar.
Ya.
Ya benim işim yok, yok onlarla ya.
Ben, Ben Murat, bak ben Murat, Umut, o gireceğiz tamam mı? Ben konuşacağım, o konuşmaya başladan tak. Sonra ben konuşacağım yine. O konuşmaya başladan tak. Ama sen getir onu.
Oğlum internet alemi
Kim, kim mafyaymış, kim değilmiş, internet sanal, sanal mafyası kimmiş göstereyim ben ona.
İşte onlar diyor ki biz Instagram'da video atıyorlar, o çakıcı camdan sarkıyor, havayı sıkıyor falan böyle, Anıl'ın arkada gözlükler böyle. Ha görme.
Kimse gitmezdi. Invoker atsın, bugün atsın tamam mı? Kimse gitmezdi. Murat Birkon var orada diye kimse gitmezdi. Murat Birkon sadece eğlenceli adam bu yani. Arkasında ne kitle çekiyor ne başka bir şey var.
Sen saçma sapan bir am yalakası Invoker'ı buraya getirdin ekibiyle beraber. Bak cidden diyorum yani, millet de sinirli. Tonla WhatsApp grubundan cayır cayır mesaj geliyor. Ha, ekran görüntüsünü atayım yani. O atsa ne olacak amına koduğum yazdı adam şimdi.
Öyle yapamazsın.
Abi ya.
O mesela sırf P K sistemi bile olmaz hani. Türkler çünkü aynen Türk o aptal Türk yani.
Türkiye her şeyi satamıyorsun ya.
Burada adam şey istiyor. Güç istiyor. Silah aldı mı sıkmak istiyor.
Tabii canım. Cebinde silah olacak.
Bir yok.
O gerçekte yapamadığını burada yapmak istiyor. Güçlü olmak istiyor ya.
Ben bizim
Bizim Türk oyuncu da belli yani. Türk oyuncu da ortada, anladın mı? Çoluk çocuk.
Efendim?
kim nereye yönetiyor zartı zurtu söylesin, ben hemen bir şey yapayım. Şu şuraya daha iyi olur, şu şurada olmaz. Söyleyeyim, onları önlemimizi alalım beyler. Bak mesela şu çeteci tipler. Bunlar sürekli O O C kavga çıkaran ibneler. Bunlara yüz vermeyeceksin mesela.
Aynen öyle. Bak ben ona yüz verdim birinizde. Eğer Evren amcanı ters.
Bir dakika dur şey.
Beyler beyler.
Murat, Umut, sizin G T A Türk hesabınız var mı?
Dur dur bir şey göstereceğim beyler.
G T A Türk hesaplarınız var mı?
Forumdaki doğum gününe bakar mısınız beyler?
Bende yok kanka.
Aşağıdan attım.
Climbing mi?
<laughs> Aynen. Umut.
Ya şunu <laughs> banlayın bu.
Bizim gene sistem mi?
Alp hatırlıyor musun Alp?
Oğlum bu çocukla var ya Murat ben.
Bunun patlamıştık.
Murat hatırlıyor musun ya neler yapmıştık?
Murat senin ne yapıyorsun? Lead, game admin.
Kardeşim beni lead'den düşük bir şey yapamazsın, onu bir unut.
Aa.
<laughs>
Murat, Murat durdu. Murat çocuk bu çocukla ne yapmıştık hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım oğlum, ağzını
Çocuklar ağlamıştı ağlamıştı. Bana Alp abi çekiyordu yapmadı. İlk başta girdik böyle bana küfür ediyordu. on dakika sonra bana Alp abi diyordu. Birinin bakayım neden Alp abi diyordu bana.
<laughs> Mo mode, modemini yaktın değil mi?
İnternete gidiyordur belki de kanka. Ondan mı acaba?
Ama çocuk yok Mert bak bir ben şey konuşuyordum bir sen çocuğu konuşturmuyorduk ya.
Modemini yaktın değil mi elemanı?
Sorma ya.
Efe.
Kanka her yerde zaten.
Aa Murat Murat kızları çağırsana lan.
Ben zaten Pelin oyunda, ben onu sana diyecektim.
Ya dur.
Manitan gelmiş.
Pelin.
Kardeşim gelmiş mi geri Pelin? Allah belasını versin.
Gelmiş kanka manitan.
Pelin.
Kızın internetini kesiyorum bakın dinleyin dinleyin dinleyin. Bak şimdi. Giriyoruz Skype'a tamam mı? Kardeşim kız susmuyor. Abi susmuyor. Hayır yapmak istemiyorum. Cidden yapmak istemiyorum. Ha, ananı sikeyim dedim bir çaktım buna. Bırakmadım. Oyundan düştü her yerden düştü. Bir geldi beni Murat'a şikayet ediyor. Sonra Murat bana kızdı. Tak Murat'ı da düşürdüm. Dedim kafa attı çünkü kız susmuyor. Ne yapayım kız susmuyor ki. Kız geliyor bana Alp ama trip atıyor. Alpcan sen ne şerefsiz birisin. Olsun busun şu tak bir daha çakıyorum. Getir getir kızları getir çok eğlenceli oluyor.
Siz ne dersiniz?
Ama onun şey huyu var, saat dörtten sonra Serdar Ortaç moda girer o. Onu söyleyeyim.
Sıkıntı yok. Bir de şöyle bir şey var Umut, L S P D olayları falan onları biz oturttuk yani, hani onları nasıl yapalım? Devam edelim mi yoksa bir revizyon tarzı hani yönetim içerisinde gruplaşma?
Abi ben L S P D'ye bulaşmak istemiyorum çünkü eskisi kadar uğraşamam.
L S P D o zaman, L S P D o zaman
Böyle çok yöneldim açıkçası bu sefer yani.
Abi Umut'a L S P D vermeyin. Umut baydığı zaman şey yapıyor. Eğlendiği şeyi yapsın Umut.
Umut, o zaman ben şöyle söyleyeyim abi, burada herkes hemfikir olacaksa L S P D ben Breeze'le falan biz yönetiyorduk. Bu Doğuş'u aldım yanıma, bu Baskat daha çok ilgili L S P D'ye. Biz bu şekilde devam edelim L S P D'ye ya da gelmek isteyen
Dedim zaten kardeşim.
Berk bunlar bu olayı çok kovalarsa kardeşim at ses kaydını bitirelim olayı.
Ne ses kaydı siktir et amına koyayım. Onlar artık
Ya o, o konu ne Berk? Berk o ses kaydını bir dinlesin şuraya bir.
ya gece üçte kanka ses kaydı şimdi nerede ki o amına koyayım? Bilgisayar duruyor da onu
Ya oğlum bırakın işte uğraşmayın.
Sen anlat, ses kaydı ne var?
Gelin biz işimizi yapalım. Bırak Allah aşkına yeter ya.
yirmi dakikamız boşa gider ya. Bak
Ya bırak Allah aşkına uğraşma. Sinan abi yeter.
herkese dinleteyim burada ama şimdi inan ya yani ortada piçedir.
Gerek yok gerek ya. Boş muhabbet. Hadi biz işimizi yapalım beyler sonra.
Tamam ya şimdi. <laughs>
Pol polisler benim polisleri havlatıyordu, miyavlatıyordu. Polisler kırılmıştı amına koyayım.
Kardeşim sen ne şimdi rezil ediyorsun arkadaşların yanında? <laughs>
Briefing'e geliyordu, havlayın yoksa netinizi düşürürüm, miyavlayın.
Kızlara güzel havlıyorlardı ama kızlara havlıyorlardı.
Berk beşe dedi ki bana.
<laughs>
Kanka senin senin nickin ne Alp?
Mütemadiyen.
Mütemadiyen. <laughs>
Ya siktir git ya.
D J İstanbul.